Selam, selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni o yeni bir oyun buldum. <clears throat> Zaten, zaten şey oluyor. Hangi ülkelerin açık olduğu belli oluyor. Bunu size ayarlıyorsunuz. İsterseniz şu an gidip Libya'yı al alabilirsiniz. Ben almayacağım ki bu hile olmasın. Şu an ben Almanya'yım. Ve İkinci Dünya Almanya'sını geri getirmek için elimden gelen her gayreti yapacağım. Ve ilk önce isyan edeceğim. Bildiğiniz isyan. Şu. Hı, tamam. Ayarladım. Nereden? Almanya gri şu anda. Şu küçük dev, küçük devlet Lüksemburg. Şu an nerede? İsyan etsem diye düşünüyorum. Ben şu Bavyera, Bavyera'nın güney kısmında isyanları baş, başlatacağım. Evet, şu an gelen giden yok. Yani Almanya'nın şu an çoğu gitti.
Ayağın mı seker, yoksa yüreğin mi her alayda? Geldin bir ezan, gidersin bir sela. Alık mı gönderdi bu adamı?
Son saldırı yap. Son bir kez saldıracağım. Evet, hepsi gitti.
Başımıza yer sanma.
Şu an ben Avusturya'yı annekslemek istiyorum. Yani bütün topraklarını almak istiyorum. Ben hiç şey yapmayacağım. Asker, askerlerimi yollayacağım abi. Annekslemek, mandekslemek yok. Askerleri yolla, işgal et. Evet, pes etti. Zaten pes etti. Bu arada ben başka bir devletin toprağını alacağım. Onun, o devletin himayesi görünüyor, sınırı görünüyor.
Onun için sıkıntı olmayacaktır. Çek ya, bak beni zorlama. Sana saldırmak istemiyorum. Askerlerim azalıyor. Yani bu oyunda asker sıkıntısı yok da. Şey yani dış devletlerin bakış açısı değişiyor. Oyunda ne kadar çok saldırı yaparsanız siz, size saldırma oranı artıyor.
Senin hamervahına. Hamurun çiğ çıktı senin.
Ondan dolayı
Metin
yenileyeceğim, bir kere dokunacağım.
Paşam, sen kalesi değerlendi.
Evet, verdi. Bütün topraklarını bana verdi.
Kim kalender? Bey sol kalender.
Rusya'dan şu iki tane toprağını istiyorum ben ya.
Celaleti bilirsin var mı? Ne teklifin olur paşam?
Rusya, sana saldıracağım çünkü bu iki toprak benim. Sana vermem yani.
Kurtçudan sonra duaydı. Sıra sana gelecekti sana.
Evet, Rusya saldırmıyor.
Çiğ çiğ yiyecektin. Ne dersin paşam? Artık ne demek?
O zaman Polonya'yı işgal edelim.
Küçümseyici ifade.
Polonya işgali başlasın.
Çiğ çiğ yiyen seni dişine salmadan yutar. Ama kestiremediği bir şey var. Şimdi kulağını aç, beni iyi.
Baya baya Polonya şu an düşüyor ya.
Biz ırmak kenarında yetişmiş söğüt ağacının dalı mıyız ki her rüzgarda savrulalım? Çandarlı koca çınardır. Bacakla, baltayla yıkılmaz. Şimdi ne yapacağız paşam?
Evet, düştü. Abi bu Ukrayna'ya saldırdım. Ukrayna ters tepti. Niye böyle bir şey oldu? Şimdi Ukrayna'ya ben ilk önce şu uç, uç kısımlarını çok rahat bir şekilde aldım. Ondan sonra göstermek amaçlı tarafsız toprak seçeceğim. Tarafsız. Göstermek amaçlı. Bu kısma kadar aldım abi. Ondan sonra Ukrayna geldi. Bura. Ondan sonra bura. En sonunda işgalde, işgalde. Allah'tan Berlin'e gelmedi. Berlin'e gelse ne olacak acaba?
Bak burada hala askerlerim var. O ligi yeniden topraklarıma alabileceğimi gösteriyor. Ben şöyle yapayım, Ukrayna'yla an-, anlaşma yapayım. Yoksa bu adam benden toprak isteyeceği çok belli yani.
İyi dersiniz ha? Ya Saltuksuz. Ya
Hı.
Sultan Mehmet Hazretleri!
Bence güzel. Ukrayna'ya biraz toprak verdim. Barıştık. Yani. Burayı bana ver. Burası benim Prusya zaman Prusya zamanına kalmış bir toprağım. Hop. Hop. Hop düştü.
Paşalarım, beylerim, yiğitlerim,
Hı. İyi aldım burayı. Burayı alırsam
bir ulu zafer
Amerika'ya giden yolu açarım.
dolu sineleri
Amerika'ya giden yolu açarım.
bağrımızda büyüyen çıban
Kuzey Amerika açık diye hatırlıyorum ben. Açık değilse saldırmam. Bu Grönland oyunun başından beri hep böyle sahipsiz oluyor.
karşınızdadır.
Evet. Alabilirsiniz Grönland'ı. Sömürge olarak devam edebilirsiniz ama lakin
İyi bakın. Bu meydan
ben sömürgeci, ben sömürgeci değil de himayeci olmak istiyorum.
ibret meydanıdır.
Şu an Rusya gözümün önünde Sovyetler Birliği oldu. Yani Sovyetler Birliği oldu ki şey yapacak yani o sosyalist devletlerin hepsini geri alıp bana saldıracak herhalde. Öyle bir planı var.
Aslında illaki
Bana saldırma gibi planı varsa baştan söyleyeyim, denemesin.
Buna neyin borçlu?
Çünkü şu an benim askeri gücüm idareli bir durumda.
Sultan verecek.
Kötü değil yani. Ukrayna'da yenilmiş olabilirim. Aslında, aslında bu benim hatalarımın nerede olduğunu gösterdi bana. Ve ben hatalarımı
Biz tükenmeyiz kırmaya. Bilmez misin?
E, esnemek zorunda kaldım.
Biz gitsek
Uykum vardı ondan dolayı. Neyse.
fırtına o postu yar etmez.
Hatalarımdan, hatalarımdan ders çıkarttım. Ve şu an Ukrayna'yı kesinlikle yarısını işgal edebilecek durumdayım. O zaman ben Rus Sovyetler Birliği ile şöyle bir anlaşma yapayım.
Siz
Ee, düşünüyorum abi. Şu an anlaşmayı düşünüyorum.
bir milletin
Sovyetler Birliği Ukrayna'yı tamamıyla istiyor şu an. Şu anki Polonya, Ukrayna'nın Polonya kısmındaki topraklarını istemiyor da kendi öz topraklarını istiyor Ukrayna'nın.
Sultan Mehmet Han yaşar iken kırılmayacak zincir, aşılmayacak tuzak yoktur.
Düşün, düşünüyorum ya. Düşünüyorum. O zaman ben Belarus'la Ukrayna'yı Sovyetler Birliği'ne vereyim. Estonya, Letonya, Litvanya benim olsun. Bence ideal. Ben o zaman başlayayım şu devletleri işgal, işgal etmeye. Evet, siz siz bu videoyu, ben videoyu bir an durdurdum. Rusya'nın nasıl büyüdüğünü izlemek istedim kendi başıma. Şey yapıyor benim o Çekya'yı andeks dediğim gibi o da andeksliyor. Öyle işgal etmiyor yani. Şöyle gösterebilirim. Şu an Rusya buraları işgal ediyordu. Pardon. Sovyetler Birliği yani.
Ucundan kılıçlarımızla,
Geri sarıyorum. Bakın abi.
zafer taşıyan taylarımızla, göğü delen ıslıklı oklarımızla geldik bu yurda.
Niye olmadı bu?
Cümle cihanı karşımıza
Hı, aday çıktı.
kudretimiz karşısında hepsine diz çöktü.
Moldova'da çıktı.
Boyun eğdim.
Bak Belarus'ta çıktı.
Meydanlarda karşımıza çıkamayanlar üstümüze
Neyse biz geri saralım ya. Yani normal haline getirdim Sovyetler Birliği'ni. En son Finlandiya'yı bayağı bir işgal etmişti. Evet, bu şekilde. Ya ben şu Ukra- Ukrayna'nın şu topraklarını alayım ben. Benim artık bunlar. Tahmin edin ne savaş olacak. Tahmin edemezsiniz. Tahmin etseniz bile yazamazsınız. Çünkü elli aboneye sahip değilim. Sahip olsaydım şu an aslında şu an iyi ilerledim ha. Fransa gibi güçlü, güçlü bir devlete ciddi ciddi iyi, iyi ilerledim yani. Benim bu Estonya, Letonya, Litvanya Sovyetler Birliği'ne biraz daha yorar. Çünkü ben buradan Saint Peter, Saint Petersburg'a gidiş yapıyorum direkt. Giriş. Evet. Şu an Vichy. Vichy Fransa'sı oldu kendisi. Şu Macaristan'da işgal edeyim ben. Tabii ki Romanya. Romanya'sız bir işgal olmaz diyorum. Çünkü Soy Sovyetler Birliği'ne direkt sağdan soldan saldıracağım. Ki o nereye saldıracağını bilemesin. Bir yere saldırsa orayı tutacak. Bir yere saldırmasa orayı biz ilerleyeceğiz.
Şimdi ben şu Norveç'i kendi himayeme alayım. Evet. Finlandiya sen de gel. Finlandiya hep geldi. Ha, işgal bölgesi ya. Barış anlaşması olmadı. Ondan dolayı hepsi hepsi benim, benim oldu. Oğlum ciddi ciddi ben koca Rusya'yı nasıl yeneceğim şu an onu düşünüyorum. Şu an beni linçleme, linçlemeyin abi. Çünkü benim bir şekilde So- Sovyetler Birliği'ni yen, Sovyetler Birliği'ni yenmem için Türkiye'den bayağı bir toprak almam gerekiyor. Şu Bul Bulgaristan'ı da alayım ben. Yunanistan'da şu şuralarını alayım ki rahat geçeyim buralardan. Türkiye düşecek ya, az kaldı. Az kaldı yani. Bir şey kalmadı da. Beni linçlemeyin yani şu an Türkiye'yi işgal etmemin en büyük sebebi Sovyetler Birliği'ni çabuk yenmem. Kafkasya'daki petrollere ulaşırsam yenme ihtimalim yüksek olur. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Sovyetlere saldırıyorum. Şuradan saldıralım biraz.
Şu an bayağı iyi, şu an bayağı iyi gidiyoruz. Sovyet işgali için. Kafkasya'da ilerledik. Rusya'ya şu an ulaştık. Ama şu Ukrayna ve Mol Moldova düşer. Moldova iki dakikalık devlet. Düştü. Benim devletlere yoğunlaşmamam lazım. Bir dakika ya. Benim bu power'ım vardı. Güç, güçlü saldırı. Onu açayım ben. Şu an beni izleyin abi. En güçlü askeri gücümü şu an topladım ve saldıracağım. Hı. İyi saldırdık ha. Ha. İyi saldırdık. Şöyle ben Sovyetler Birliği'ni şu an ne kadar işgal ettik diye göstermek için. Evet. Yine az. Az. Ama iyi işgal etmişim. Şöyle Sovyetler Birliği'ni yarıya kadar işgal etsem pes edecek. Ama yarıya kadar daha yarının y'si olmadı. Daha uç kısımlardayız. Moskova şurada ya, dibimizde. Evet, yine tek tek saldırıyorum ki bu benim hızlı saldırım ekonomiyi oldukça düşürüyor. Tamam, hı. Çok güçlü saldırabilirim.
Yani bayağı iyi saldırı yapabilir, yapabil, yapabiliyoruz onun sayesinde. Ama öyleyken bir zamandan sonra oyun, ay pardon oyun diyorum, ülke nane yiyor. Bu arada Amerika açık mı? Amerika kapalı. O zaman sadece Avrupa, Avrupa açık. Evet, sadece Avrupa açık. Böyle saldıracağım lan. Böyle Sovyetler Birliği'ni yırtacağım. Belki pes eder. E- etmez mi? Bence eder. Çünkü ciddi ciddi kırıldı yani. Şurayı da bir kıralım. A- ayıralım yani. Evet, şu an bu kısım ayrıldı. Şu kısmı da ayıralım. Ay ayırdık. Şimdi gelelim ayırdıklarımızı almaya. Şimdilik yeniden ekonomi bozan bir saldırı yapıyorum. Ama bu saldırı başarılı olursa yıkılma süreci çok, çok hızlı olur. Bak dayanıyor bak. Bu saldırı öyle kesin bir sonuç vermez. Kesin sonucun bir arkasını verir.
Vay be. Koskoca Sovyetler Birliği. Yıkıldı mı değil mi? Yıkıldı. Bu videoyu beğendiyseniz başka, başka, başka bir devletle yapabilirim. Mesela Rus İmparatorluğu, Rusya'nın İmparatorluğu, Alman İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Fransız İmparatorluğu. Evet. Bir de buralarda ayar yapabiliyoruz. Bence iyi ilerledim abi. Güzel ilerledim. Ve video yani daha birinci bölüm olma, birinci bölüm olmadı. Çünkü oyun bitti yani. Ben yendim. Yani Rusya, ben Rusya'yı, pardon, Sovyetler Birliği'ni yendiğime göre beni yıkabilecek pek, pek de bir devlet yok. Şöyle ben evet, Sovyetlerin hepsini himayeme aldım. Savaş sona erdi. Kontrol diyelim. Ve Berlin'i size Berlin göstereceğim. Berlin. Berlin burada. Moskova da şurada ya. Burada Moskova. Neyse. Bizim başkent Berlin olduğuna göre Berlin böyle kalsın. Kendinize yok. Kendi, kendi konuşamadım. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Bay bay.